Oğlum önümden bir tane isim geçip duruyor.
Ya boş ver, gerek yok. Çıkmayın. He, he, ya
Ama bir şey görmüyorum bu arada, uçan kaçan, ara gibi sokan kimseyi görmüyorum.
muhab ana ben mikrofon aç diye durur.
Ben de göremedim.
Ya boş ver, çıkmaya gerek merek yok kanka. Zaten bir maçta mutlaka bir hile var. Biz beş on hileden korkmamız lazım.
Ben birinden şüpheleniyorum ya, hadi bakalım hayırlısı.
Georgopol arkası evlere atlıyorum. Uygun mudur beyler?
Uygun.
Dohçum, Dohçum
Atlayalım.
Efendim.
abicim. Bir tanem ilk göz ağrım.
Efendim.
Bir tanem sevdiğim.
Senin ilk göz ağrın Gazi bu
Oo.
Aa,
arada. Lütfen ağzını topla.
Biz çıkalım istiyorsanız bu arada.
Benim ilk göz ağrım sensin.
Hayır bu arada Gazi.
Sensin.
Küstüm.
Sen ilk göz ağrı... Nasıl lan o? Kimseyi, kimseyi.
Doğrusunu bildiğim, doğrusunu bildiğim yalanları dinliyorum.
Yoktur. Benim benim benim
Doğu'nun da deminki yaptığı o kamera olayına arkaya efekt verip TikTok'a atsanıza ne olur ya.
benim ölmemem lazım.
sen ölme merak etme, atmışlardır onu.
Ne oldu amigo?
Dur bakıyorum TikTok'a.
Vallahi sen ölme diye zaten hepimiz önüne atlıyoruz kanka, <laughs> merak etme.
Tamam hadi.
Oyun tarzımız o zaten.
Do, do acele etme kankam, tamam mı?
<laughs>
Bak kaç gündür eksi yemiyorum ya. Artı da kasamıyorum ama. <laughs>
Ben acele etmiyorum abi. Hani hile olmadığı sürece güzel gidiyoruz.
Ha, hile olmaz öyle sıkıntı yok. İşte hile varken de birazcık agresiflik değil de biraz daha cool oynayabiliriz.
Okey. En azından sıralama.
Aynen aynen aynen. En azından bir sıralama puanı alalım ya.
Okey. Okey abicim.
Çünkü kaç gündür emek veriyorum canlı yediğim bak.
Yo ben bizim bu sezon rank oynamamızda hiç trolleme falan yapmadım.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Gayet ben şaşkınım bu arada.
Ha sen bayağı bir ciddi oynadın oğlum.
Ya bak Doh yanlışı.
Bir söyleyeyim mi oğlum? Ciddilik sana yakışıyor.
Bak ciddiyim, yemin ediyorum var, Doh'la oyuna giresim geliyor benim de.
Ben ba- e, tamam o kadar da yalan söyleyemiyorum. Çarpılacağız şimdi.
Ya, yalan, evet bu arada. O kadar, o kadar da değil abi ya.
<laughs>
Yalan yok.
Aba a- abarttım mı diyorsun?
Tabii.
Evet abi biraz, biraz bokunu çıkardın abi.
Çok çok belli ettin. Çok belli ettin.
<laughs>
Bu arada kimse gelmedi buraya.
Bilin bakalım bana silah çıktı mı?
Hayır.
Çıktı.
Nasıl bildin lan çoban?
Kanka daha yeni indik yani.
Arkadaşlar takımla oynuyorum. Demek ki kaostan atılmamışım. Oley be.
Hadi bakayım, yarın videosu da hazır değil mi?
Ben iki, ben, ben iki gün başlık atacağım. Bu maç YouTube'a giderse başlık atayım. Kaostan atıldım mı diye. Clickbait izlettirir. Ondan sonra bakarlar takımla oynuyorum, atılmamışım. Üf iyi prim.
Yapıyorsun bu sporu.
Ya biliyorum ya YouTube'u.
Ulan be. Şey izliyorduk Oğuz, hatırlıyor musun? <laughs> Eğitim setleri cartı curtu.
Ya abi. YouTube eğitim seti. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ee, çok.
Acayip yararını gördüm. Benim YouTube kanalımın büyümesinin sebebi YouTube eğitim setleri yani Udemy'deki.
Kesinlikle.
Evet arkadaşlar, e, sponsorlu yayına geçtik galiba.
<laughs> Bu arada arkadaşlar siz de YouTube'a başlamak istiyorsanız Udemy'de YouTube setleri var. Böyle diğer YouTuber kardeşlerimizin paylaştığı. Onları izleyerek YouTube'a başlayabilirsiniz.
Ya canım ama onu izle tabii başarılı olması lazım dostçum. Olur mu öyle şey?
E, tabii ki de. Tabii ki de.
Hani
Peki Doch Bey, başarınızı neye borçlusunuz?
mezarcı.
Mezarcı abimin izleyerek öğrendiğim bu oyun sayesinde çok elit yerlere geldiğimi düşünüyorum. Mezarcı abim olmasaydı çok değişik şeyler yapıyor olabilirdim.
Bence büyük ihtimalle sen okuyor olurdun.
I need a mag.
Ya da okuyamıyor dershanede, bilmiyorum.
Ben zaten turnuvaya gitmeseydim abi büyük ihtimalle okuyor olacaktım. Hani beni turnuvaya çağırmasalardı okuyor olacaktım.
Okumuyordun ki, okuyamıyordun ki.
Ya evet, P U B G Mobile yüzünden okuyamıyordum da. Yani ben geceleri rank kasmaya giriyordum.
Yani.
Dershanede uyuyordum ama daha sonra turnuva... Ama bak gerçekten turnuvaya eğer çağırmasalardı büyük ihtimalle şu an üniversite falan okuyordum.
Düşünün ne kadar eski zamanlar.
Ya da okuyamıyordum.
Oğuz rank falan kasıyordu yani.
O zamanlar sezon üç. Of, on iki sezon geçmiş ya.
Bende sadece hafif makineli var bu arada. Hafif hafif ufak darbelerle rakibimi öldürmeyi planlıyorum.
Çok iyisin.
Gel M on altı saldım buraya.
Çok iyisin.
Teşekkür ederim.
Ee, M altı bende de var kanka.
Hafif makineyi tercih ederim.
Bana bir şey lazım böyle M dört falan hani varsa iyi olur. üç X.
A K ile minim var benim ya. Kamerayı açıyorum şimdi arkadaşlar.
Mini'yi alabilir miyim?
Tabii ki de alabilirsin.
S K S Mini.
O zaman aynen S K S, S K S ya da S L R verirseniz süper olur bana o zaman.
He. O yok.
Ben Thompson izi oynayayım mı bu oyun ya?
Vallahi yana haklı kalırım ha. Ben de Uzi mi oynasam diye düşündüm de A K'm var olmayacak.
A K var burada.
yirmi dört buldum be. Alırım bunu ya.
Kar var burada.
Oğuzhan Scarlet'i verebilirim eğer kullanıyorsan.
Bak kar işaretledim.
Ka şeyim var. Kar alıyorum şimdi ben.
Bu arada doya doya loot attı ha.
Karı aldım ben de o.
Aldın mı? Tamam. Arkada da A K'yi işaretledim.
sekiz x'im var. Ee, çatışma var.
Tepeden baskın var. Tepeden baskın var.
Ali sana mı?
Bot değil. Yok bana değil. Bot değil bu arada. Bota sık.
Se- Nerede Ali şey? Kar?
Tepe.
Tepede tepede. Ha şeyde işaretlemde. Şey.
Watch out!
Tam o işaretlediğim yerde. Küçük oda kısmında. Doğru.
Okey. Scarlet almıyorsunuz değil mi siz?
Aşağı doğru iniyor.
Mermi lazım kanka başarılar.
Aşağıdaki eve doğru iniyor zıplayarak.
Ayarladı onu.
Ayarlayamadım.
Ali küçük odada nerede? Aşağıda küçük odada mı Allah?
Yok yok yukarı yukarı.
Düştü evde.
Nereye
Yukarıda da yok.
Tam
Watch out!
gördün Oğuz?
yukarısı.
Of.
Nerede?
İşaretimde.
Oğlum.
Tokyo'ya mi girdi küçük evlere mi? Tokyo'ya kadar yaklaştı mı?
Ee, ar-, onun, hayır, onun arkasına kadardı. Toki'ye yaklaşmadı. Hani görmedim.
Bana bakın, benimle oynayın.
Bulamadı mı Can?
Yok boş ver.
Geldim.
Tamam. Şimdi bakarız.
Aa lan o adam ne?
Evde.
Hayır, hile hile hile.
O adam hile ghostum, o adam hile.
Hile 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 hile. Direkt çıkmadan vurdu şerefsiz. Atıyormuş zaten.
Kim geliyor bana?
O adam hile. Lan hile ya Allah.
Ee, benim yerimi biliyorlar.
Abi geri çıkabildiğin kadar dohçum çık.
Sizi de alayım o zaman ben bir dakika.
Abi eksi yemek istemiyorum ya.
Geldim.
Kanka birden fazla hileler bu arada. Çıkın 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 çıkın. Ben oyalayabildiğim kadar oyalayacağım.
Çık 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 çık.
Çık.
Doh gel gel, helalsin sen, helalsin sen. Helal ya, canını yerim ben senin ya.
Arkada bot da var. İnşallah gerçek değildir, o bottur.
Helalsin sen ya. Amigo çık çıkabildiğin kadar kanka.
Kanka çıkabildiğim kadar çıkıyorum. İki, iki kişi falan hile bu arada. Bir değil, haberiniz olsun. Çıkabildiğiniz kadar çıkın.
Geldi. Benim yanıma geldi.
Okey.
İçeride.
Ali buraya gel.
Hilenin sesini duyuyorum.
Bot, bot o kanka. Yo. İle ile ile.
Bot değil.
Ya şerefsiz ışınlanıyor.
Abi adam ışınlanıyor ya.
Işınlanıyor. Cihan kaç, sana geliyor direkt.
Ya ya adam değilsiniz oğlum ya. Adam değilsiniz oğlum ya.
Yine Arap, yine şaşırmadım yani. Yine karaktersiz.
Ya adam değilsiniz abi ya.
Bak.
Emeğime yazık lan.
Bak hep hepsinde var.
Sıçayım lan böyle şeye.
Hepsinde var. Hepsinde. Birinde değil moruk. Hepsinde var yani. Bütün takımda var şu an şu hile. Durdum izledim adamları. Hepsini teker teker izledim. Hile olmayan diye yakaladım diye hepsinde röntgen var moruk. Harbi.
Bir şey değil mi? Yemin ediyorum botu botu vuramadı, bana ne biçim vuruyor şerefsiz. Emeğime yazık, emeğime. Emeğime yazık.
Yok ya. Gerçekten bu Araplardan bu
Oh, emülatöre geçsene ya moruk.
bu Araplardan hiçbir bok olmaz. Bu Araplardan hiçbir bok olmaz yani. Arabistan'a taşınacağım. Dört tane dört tane kadınla evleneceğim anasını satayım. Hepsine de hileyi yükleyeceğim. Ya da üç kadınla evleneceğim. Bir tane de ben, dört kişi, dört kadın, üç kadın, bir tane ben. Üç, dördümüz de hileyi kökleyeceğiz arkadaşlar. Oyun oynayacağız. Sıçarım böyle işin ceremesine.
Ya karaktersizlik ya. Ne, ne diyeyim artık, neye isyan edeyim, ne bileyim. Ne diyeceğine deyip demeyeceğine. Of of. Verdim ben hazır.
Giriyorum emülatörden bekleyin.
Bak o kadar
Evet.
Emre Togan.
korkaklar ki bir de bak benim benden izleseniz var ya.